Bütün sistemi mi satıyorsun tek parça olarak? Damn, üzüldüm. Güzel sistemmiş çünkü. İyi para. İyi sistem. O fiyata değiyor mu bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Şeyi gösteremiyorum. Sen de eski olsun var, doğru mu? O kadar yanlış ki. Aa, telefon numarasını göstermek istemiyorum, bir dakika. Sonra bana problem olmasın. Ya parası sıkıntı değil. Para kısmı umurumda değil. Arkadaşlar sitede olabilir. Ben problem çıkmasın diye uğraşıyorum. Fiyatı gözükebilir. Fiyat umurumda değil oğlum. Fiyatı niye göstermeyeyim? İsimden bulamam. İşte benden bulmayın. O problem olabiliyor abi. Bu arada PC çok güzelmiş. Yani PC'yi birisi bana sınırsız param var PC kur dese ben bunu kurarım neredeyse. Ha, öyle bir PC. Ve her şeyi satıyorlar. Aynen. Almak isteyen bir çıkarsa chatte. <laughs> Tek değiştireceğim şey ne biliyor musunuz burada? Power supply. 8x4 kötü. Yo, 8x4 gayet iyi. 32 GB RAM yeter de artar oğlum. Tek power supply değiştiririm. Yok, Gold'un yetmeyeceğinden değil. 850 Watt'ın yetmeyeceğinden. Yetmeyeceğinden değil de 1000 alırım ben. 850 3090'a yetiyor ama bir tık daha overhead alırım. Yarın. Kalk gel. 100K, 100K'ymış bu. Bu arada parçalara göre ucuz. Çünkü yanında monitörü falan da veriyor. Monitörü, kulaklığı, mousepad'i, cartucu her şeyi veriyor galiba. Evet. Masa bile geliyor yani. Resmi var mı? Yok, var yukarıda. Ama orada şey gözüküyor mu bilmiyorum. Ha, tamam, şeyi kapatıyorum. Güzel de kurmuş. Çok da yani kablolaması falan da güzel. Emek verilmiş yani. Üzüldüm sattığına yani. God is nowhere izledik bile. Neden satıyor bilemeyiz. Yazıyor orada da.